Şimdi artık Amerika ülkemiz sınırları boyunca bir terör ordusunu kurduğunu ikrar etmiştir. Bize düşen de bu terör ordusunu daha doğmadan boğmaktır. Amerikalıların sırtını sıvazladıkları teröristleri tanımadıkları anlaşılıyor. Eğer Amerika bu vahşi canilerle kendisine bir gelecek kurmak istiyorsa ne diyelim? Keyfi bilir. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Nasıl Fırat Kalkanı Harekatı'nda oyunu bozmuşsak, diğer bölgelerde de ülkemize kurulan tezgahı darmadağın edeceğiz. Bizim tüm müttefiklerimize, dostlarımıza söylediğimiz, söyleyeceğimiz şudur. Teröristlerle aramızda durmayın. Katil sürüleriyle aramıza girmeyin. Aksi takdirde ortaya çıkabilecek istenmeyen hadiselerden biz sorumlu olmayız. Terör örgütünün üstlerindeki bayraklarınızı kendiniz indirin ki o bayrakları biz size teslim etmek zorunda kalmayalım. Teröristlerin üniformalarındaki işaretlerinizi söküp alın ki teröristlerle birlikte olanları da toprağa gömmek mecburiyetinde biz kalmayalım. Ha nedir? Orada 30 bin kişilik bir terör örgütü kurmuş. Onlara şu an itibariyle 4800 tır dolusu silah göndermiş. Ne gönderirsen gönder. O 30 bin kişilik kurduğun ordu orada seni tam anlamıyla temsil edemeyecek ve stratejik ortağının karşısında da kusura bakma rezil rüsva olacaksın. Şimdi affedersin kıçı kirli bazıları Suriye'de kalkıp bize sınırda tehdit sallıyor. Ve oradan bize tehdit sallamak suretiyle Türkiye'yi kendi kabuğuna çekmek istiyor. Kusura bakmasınlar. PYD'ymiş. Öbür tarafta YPG'ymiş. Öbür tarafta DAEŞ'miş. Topunuz gelin. Ne olursanız olun tepenize ineceğiz. Bunun başka çaresi yok. Ve şu anda zaten obüslerle vuruyoruz. Vurmaya da devam edeceğiz. Kabuğumuza çekilip de sizin vurmanızı mı bekleyeceğiz? Biz Türkiye'yiz ya. Biz sıradan bir çadır devleti değiliz ya.
Bu millet küllerinden doğmuş bir millet. Ve bu millet tarih yazmış bir millet. Öyle diyor ya şair. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz? Gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Böyle bir milletiz biz. Çünkü biz Türkiye'yiz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Bu böyle bilinsin. Biz bu terör örgütlerinin ortadan kalkması tavsiyesini kendilerine yaptık. DAEŞ denilen terör örgütünü bir başka terör örgütüyle yok etmeye çalışmanızı biz asla kabul etmiyoruz dedik. Eğer biz stratejik ortaksak, eğer model ortaksak bu işi bizimle beraber yapmak durumundasınız. Ondan sonra dünyaya biz teröre karşıyız yalanını söyleyemezsiniz. Zira bir terör örgütü bir başka terör örgütüyle yok edilemez. Böyle bir şey olamaz. Ve bizim dediğimiz noktaya da gelecekler. Kendilerine söyledim. Bak yanlış yapıyorsunuz. Bu adamların biz cinsini, cibiliyetini iyi biliriz. Eğer biz stratejik ortağınız isek bize güvenin. Eğer Münbiç'e, Rakka'ya ordu gönderilecekse biz bir Tugay'da göndeririz, iki Tugay'da göndeririz. Siz bizimle hareket edin, yanlış yapıyorsunuz. Bizim generallerimiz bize böyle söyledi dediler. Ben de kendilerine dedim ki sizin generalleriniz yanlış anlatıyor. Benim generallerim doğru anlatıyor. Burada yanlış yapıyorsunuz, yanlış yola gidiyorsunuz. Bizi anlayacaksınız ama iş işten geçmiş olacak. Ve nitekim öyle oldu. Biz onları çok iyi tanıyoruz. Biz bunların nasıl kalleş, nasıl ikiyüzlü olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu ordunun adı Kalleşler Ordusu'dur. Bu böyle bilinsin. 2 gün sonra başları dara düştüğünde oradaki Amerikan askerlerine ilk silah doğrultacak olan işte bu 30 bin kişilik teröristlerdir. Ama o zaman iş işten geçmiş olacak. İşlerine gelmediğinde onları şantaj malzemesi olarak kullanmaya başlayacak olan da yine bu teröristlerdir. Çünkü bunların karakteri böyledir. Bunlar kendi yaşadıkları coğrafyadaki insanlara acımayan, varlıklarını kan dökücülüklerine borçlu olan gözü dönmüş bir katiller güruhundan ibarettir. Müttefikimiz dediğimiz bir ülke tüm itirazlarımıza, tüm ikazlarımıza, tüm iyi niyetli telkinlerimize rağmen sınırlarımız boyunca bir terör ordusu kurmakta ısrar ediyor.
Türkiye sınırı boyunca kurulacak bir terör yapılanmasının Türkiye'den başka bir hedefi olabilir mi? Amerika'nın artık kelime oyunlarından vazgeçerek niyetini açıkça ifade etmesinden memnuniyet duyuyoruz. Çünkü bizim için ağızdan çıkan söz önemlidir. Eğer bir ülkenin başındaki kişi, yetkilileri, sorumluları bize terör örgütleriyle birlikte mücadele edeceğimizi söylüyorsa, hassasiyetlerimizin gözetileceğini ifade ediyorsa, bu bizim için anlamlı bir sözdür. Aksi ortaya çıkana kadar da biz bu söze değer verir, bağlı kalırız. Hangi tuzakları kurarlarsa kursunlar, 2023 hedeflerimize ulaşmamıza mani olamayacaklar. Hiçbir senaryo bizi 2053, 2071 vizyonlarımızdan vazgeçiremeyecektir. Çünkü biz Türkiye'yiz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Bu böyle bilinsin. Geçtiğimiz 15 yılda hayata geçirdiğimiz projeler sayesinde birçok alanda dışa bağımlılıktan kurtulduk. Bununla da kalmadık. Pek çok dost ve kardeş ülkenin ihtiyacını da karşıladık, karşılıyoruz. Tabii bu noktaya gelmek kolay olmadı. Attığımız her adımda önümüze akla hayale gelmeyecek engeller çıkartıldı. Hala da uğraştığımız sıkıntılar var. Allah'ın izniyle hepsinin de üstesinden geleceğiz.